Merhaba gençler, bir diğer soru fizik bilimi ve kariyer keşfi ile ilgili. Bakalım. Buna göre bu çalışma süreci içinde aşağıdaki karakteristik özelliklerin hangisi bir bilim insanında olmamalıdır? Şimdi bilim insanları tarih boyunca evrenin oluşumu, evrenin yapısı, madde ve enerji ile ilişkili hakkında birçok çalışmalar yapıyor ve yoğun çaba sarf ediyor. Dolayısıyla bilim insanı bir kere bu çalışmaları çözümleyecek bir matematiğe, yani çalışkanlığa sahip olması lazım. Aynı şekilde bilim insanı bir olayla ilgili acaba bu neden oldu gibisinden bir meraka sahip olması lazım. Bilim insanı objektif olması lazım, kendine göre yorumlamaması lazım özellikleri. Açık fikirli olması lazım, eleştiriye açık olması lazım ama sabırsız değil, sabırlı olması lazım bilim insanı. Çünkü Edison'u düşünün, bir ampulü yapmak için neredeyse senelerini veriyor. Onun için burada hangisi olmaması lazım? Tabii ki de sabırsız. Doğru cevap C.